Şimdi üst katı açıyordum arkadaşlar. Bakın ana arı da burada. Yumurta atmaya başlamış. Ama aşırı sıcak diyor. Aşırı sıcaktan bakın bazı arılarda bunda varroa belirtileri de var. Varroa için şimdi okaliptüs tekrardan topladım, yakıyorum arkadaşlar. Okaliptüsü kullanıyorum duman olarak. Giderken de ayrıyeten bir duman vereceğim. Bakın olduğu gibi larva. Öbür çıta da larva. Şimdi telefonu kayda alıyoruz ama aşırı sıcak diyor. Aşırı sıcak deyince de tabii fazla yapacak bir şey yok. Kendi kendine duruyor. Biz de orada kayıt yapıyor diye konuşuyoruz. Ana arı buradaydı. Kaybettik ana arıyı. Belki kamerada gözüküyordur. Şimdi tekrardan ben şey yapayım arkadaşlar. Bir arkadaşımız, takipçimiz, hatta bu larvalı. Bunu şöyle koyayım ben. Durursa da artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah durmaz. Ana arı üst kata çıkmış. Ana arı da buradaydı. Bu tarafa mı geçti? Buralar da hep larvalı. Günlük yumurtalı. Şimdi tabii kuluçkalığa da bakacağız. Oradaki durum nedir? Allah Allah, ana arı nereye gitti ya? Öbür çıtalardan aşağı mı indi acaba? He, yok, burada gördüm, yumurtluyor. Bakıyor bakıyor, kontrol ediyor, yumurtluyor. Şu da günlük larvalıydı. Eldivenlerim nerede? Bakayım aşırı sıcak demesin de. Şimdi tekrardan anlatayım. Mesut Kanas diye bir takipçimiz var. Hem şerbet veriyorsun hem de diyorsun ki nektar geliyor. Güzel kardeşim. Bak. Önce iyice bir gözlemleyeceğiz. O poşeti çıkartırken ki poşeti gördün mü? Kaç günlük poşetti o?
Kovanın içerisinden yorum yaptığım videoya için söylüyorum. O poşet en az 5 günlük poşet. 5 gün önce vermişiz. Vaktim ama bal sağımından sonra mecbursun şerbet vermeye, arının stresini alacaksın. Gazını alacaksın. Arı agresifleşmeyecek. Ve bizim verdiğimiz o şerbet bunun hani der ya dişinin kovuğuna yetmez. Şu kadarlık bir alanı, şu kadarlık bir alanı ya doldurur ya doldurmaz. Doldurmaz bile ne? Onu da 2-3 günde yer bitirir. Yani bunun cevabını da vermiş olayım. Eğer arıcılık yapıyorsan şerbeti vermek zorundasın. Nektar da geliyor. Ama çamdan ama böğürtlenden. Çünkü bizim verdiğimiz şerbetle merbetle alakası yok buradaki balın. Bir arkadaşımız da uçuş deliğine takılan polen tuzaklarını şey yapmış. O mu daha iyi, bu mu daha şeydir diye, kullanışlıdır diye. Şimdi ikisinin arasında fark var. Şöyle ki, şimdi bu çekmeceli plastik tabanlı kovanlar, o ön tarafa takılan polen tuzakları poleni daha temiz çıkartıyor. Fakat bunun avantajları çok. Plastik tabanlı polen çekmecesinin avantajları çok. Avantajları neler? Bir defa kovanı temiz tutuyor. İkincisi, o poleni alıyorsun. Mesela buraya arı kovanın şeylerini de döküyor onun içerisine. Ama sen onu ne yapıyorsun? Elekten geçiriyorsun. 2-3 işlem yapıp temizliyorsun o poleni. Ama plastik tabanın işte bu güzelliği var. Sürekli altı kapalılara veya tabanı ahşap olanlara göre daha kullanışlı bunlar. Şimdi ana arımızı yukarıda gördük biz. Şu çuvalımızı serelim yere. İnşallah aşırı sıcak deyip durmamıştır. Bugünün tarihini de söyleyeyim. 3 Ağustos. Bu sıktığım su da varoya da iyi geliyor arkadaşlar. Okaliptüs yağı var bunda. Kekik yağı var. Bir de nane yağı var. Mis gibi de nane koktu.
Mesela bak plastik tabanlarda bunu kemiriyor. Plastik tabana gidiyor. Kovanın içinde kalmıyor. Ötekiler olsaydı kovanın içinde kalacaktı. Şu anda verdiğim duman da okaliptüs ağacının kurumuş yaprağı ve yaş yaprağı var. Onları kullanıyorum. Çünkü bunu kullandığım aşağı yukarı 45 gündür kullanmıyordum bunu. Ve varroa görmüyordum. Görsem de çok böyle nadir görüyordum. Ama kullanmadığımdan beri varroa sayısında artış oldu. Erkek arı göremiyorum bu aralar. Erkek arı gözleri de yok zaten. Hatta şu propolisleri de toplayayım.